Evet arkadaşlar, bugün Komatır'dayız. Komatır'da çiğ köfte yoğuruyoruz gördüğünüz gibi. Son aşamasına geldik. Bayağı da kapıda kar tipi var. Sizlerle beraber bir göstermek istedim sizlere de. Şimdi sıkımına geçeceğiz. Çiğ köfteyi yoğurduk tamamıyla. Evet. Şimdi başlıyoruz. Tabi biraz profesyonel de olmasa bir şeyler yapmaya çalışacağız şimdi. Camı ört, camı ört. Camı ört. Arkadaşlar bayağı bir kar tipi var kapıda. Ha, köye nasıl gidecek ben de bilmiyorum.
Vallahi adayım çarptıran siz.
Evet arkadaşlar, çiğ köftenin tek adresi.
Yaşar Usta.
Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemizin son hali yemeğe hazırdır.
Aç ben sen de Ağzı
Aç. Tamam. Aç. Aç.
Kapat telefonu var.
Ağzını aç. Ağzını aç.